Editimizi izlemeden önce olmadı. Merhaba arkadaşlar. Editimizi izlemeden önce size güzel bir duyurum var. Şu tarafa koyduğum afişte görmüş olduğunuz üzere toplam 600 liralık bir çekilişimiz var. Büyük yılbaşı çekilişimiz. Çekilişin şartları alt tarafta Discord videonun altında Discord linkimiz var. Discord'umuzda bulunuyor. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim.
Yani yaptığı tripleri görüyorsunuz insanlar. Böyle şeyler oluyor.
Ya sizden mi geliyor?
Ne?
Biri küfür etti sanki.
Yok yok.
Ben makine şeysindeyim işte.
Dairesi.
Ne? Aa, dairesi. Ananı satayım ha, aklım çıktı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kovalıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Atmam ki.
Ben hayırdır, ben çığlık mı atacağım?
B dönün B beyler.
Arkalamayacağım bu sefer. Ananı
Kör gözünü sikeyim he mi?
Atıyorum, attım.
Böcek.
Abi var ya headshot vurmuş.
Ananı sikeyim.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bu ne oğlum amına?
Ne yaptın lan?
Seyircileri düştü.
Lan adam B'den dolaşmış ya. Arka benim. Arka var bir tane.
One enemy remaining.
Gördüm.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Helal.
Ay.
Cadılar Meclisi Morgana.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Özel yapım Joe.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bakalım.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur.
Hatıra.
Hadi gel bakalım.
Kıyamam.
Sen nasıl bir şerefsizsin lan?
Ya sen var ya şimdi nasıl bir şerefsizsin ya?
Editimiz bu kadardı arkadaşlar. Bu yıllık, yani bu yıl bu kadar klip çıkartabildim kendim beğendiğim daha doğrusu. Bunları da sizle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki yıllarda daha güzel yayınlar ve daha güzel klip ve videolarla karşınızda olmak dileğiyle görüşürüz.